Birlikte Skibidi Tuvalet arkadaşlar 72 72 part izleyeceğiz arkadaşlar ve diğer bölümleri de izleyeceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar sizlerle hiç biliyorum ki Skibidi Tuvalet videolarını izlemedik arkadaşlar. Ve hiç teori de yapmadık. Bu bölümde hem teori yapacağız hem de diğer Skibidi Tuvalet videolarını izleyeceğiz. Uf, evet, ben de çok heyecanlıyım. Bu bölümü uzun zamandır bekliyorduk. Yani hepiniz de bekliyorsunuzdur. Zaten. O zaman 4 dakika sonra başlayacak bölüm. Ellerinizi alın. Ben de bekliyorum şu anda. Saat kaç? 13, 15.55, 13.55 ne? Aslında saat 3'te başlayacaktı ama 4'e aldık bu çakal dafuk. Bekliyoruz. 3 dakika sonra yayında. Güzel. Çok büyük vs bizleri bekliyor şu anda. Yani ben Astro kazanır diyorum ya. Yani G-Man bana biraz zayıf kalıyor ama G-Man de kazanabilir yani bilmiyorum ama Titanlar yok. Titanlar zaten bu bölümde görünmeyeceğini herhalde Dafuk söylemişti bize. Bence birileri gelip G-Man'e yardım edebilir ya da G-Man ölür bu bölümde. İkisinden biri ya da Skibidi Toilet finaline az kalmıştır. Artık bitsin yani oğlum, kaç aydır. Devam ediyor. Ben bunu 2023'ün Nisan'ında keşfetmiştim ben bunu. Halen daha da devam ediyor. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim. Yarın da okullar yokmuş. MEB söylemiş. Ve Cumhurbaşkanı da bunu diyor. 1 Nisan. Yani hiç komik olmayan bir şakayla 1 Nisan şakamı yaptım. Gerçekten ne kadar malım ya. Kardeşim geldi arkadaşlar, sesi kısmak zorunda kaldım. Hadi son bir dakika kalacak birazdan.
60 saniye sonra yayında, hadi bakalım. Oho, hadi bakalım. Sanki trailer bekliyoruz burada. Bölüm için bu kadar heyecanlanıyorsak. Ben bilmiyorum. Ama güzel bekliyoruz şu anda ve çok az kaldı, 60 saniye sonra yayında. Lafı bu sefer erken yayınladı ha. 72 part 1 için bayağı beklemiştik. Belki yine multiverse bölümlerini de izleriz. İlk gösterim kısa süre sonra oğlum bu ne lan? İlk gösterim kısa süre sonra başlayacak. Kısa bir süre sonra başlayacak deseydiniz daha Türkçe hakim olurdu. Kısa süre sonra, kısa bir süre sonra başlayacak. Sonra şarja takmaya da gerek yok. Telefon 12 ile güzel ilerletiriz bu yayını. Zaten bir en fazla 3 dakika olur yani, 6 dakikada olmaz herhalde bir bölüm. 70 part 3 değil bu. Az kaldı. Saat 16.00 olmasına az kaldı ve oldu şu anda. Bölümümüz başlıyor. Evet. Yerlerinizi alın. Bölüm başlıyor. Hadi bakalım. Bu arada ben Skibidi Tuvalet fanı olduğum için bana okulda hep Efekmet Skibidi Tuvalet fanı, Skibidi Tuvalet'e tapan çocuk 2 gün sonra feci şekilde ölü bulunmuştur falan diyorlar. Bu ne oğlum, ekran niye piksel piksel? Benim canlı yayınların kalitesi gibi. Şu an canlı yayın yapıyorum nedense.
Blending into my surroundings has
Kalite niye böyle lan? Lan ekranı kilitle dedim yanlışlıkla. Lan oğlum ekran niye? Ha, tamam düzeldi. <coughs> Başlayalım bakalım. Nasıl bu ne? Bunu niye yaptın ya? Biraz daha havalı bir geçiş yapabilirdi yani. Başlangıç yapabilirdi. Evet.
Hadi bakalım, 45 saniye kaldı. 43, 42, 41 saniye, hadi bakalım. 40 kere maşallah hadi. Ben 41 kere maşallah maşallah diyorum. Neyse, onu boş ver, hadi bakalım başlıyor. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1, 0. Başladı. Nereden başlayacak? Bakalım nasıl bir vs olacak. Oğlum 76, 77, 67 gibiyim şu an. 67. bölümde gibiyim. VS geliyor. Oo. G-Man güçlü çıktı. Oha! Adamın yüzünü korumak için de bir kalkanı var. Astro biraz sakin. Uçak tuvalet mi? Uçak bombalı tuvalet. Bütün tuvaletler onlara saldırıyor. Bu arada bu bölümde niye titanlar yok? Oha. Titanlar olsa süper olurdu bu arada. Astro feci yaralandı. Astro artık bombalarla değil, kendi savaşıyor. Ananı satayım. Ananı satayım. Hayır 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 Astro yapma. Ağzına sıçtım. G-Man feci şekildesin şu anda. Abi her an her yerden vurabilir sana. Dikkatli ol. Abi fanmade yapımıydı. Fanmade yapımlarında da görmüştük bunu farkındaysan. Bir tane fanmade yapımı vardı. Abi yine bir yerden çıkacak bu. Hayır arkanda. Bunu satayım. İyi kurtardın kendini lan.
G-Man kızdı. Ne yapıyor? Ne oluyor? Böyle şey tutuyor bu. Aha! Kim lan? Oha! Yuh! Patron geldi. Aa, Titanlar mı? Titan Speakerman. Kaç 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 kaç. Ne oldu lan? Oğlum G-Man'e niye saldırıyorsun? Oha! Derken yakalayamadım. Maşallah. Adam da her bölümde bir kol değiştiriyor. Bir dakika, bir dakika. Şimdi şunu söylemek gerekirse şöyle bir şey diyeceğim. İlerlet. Şimdi Astro kazanır dediniz ama kaybetti şimdi Astro. G-Man kazandı ama ben sanıyordum ki Titanlar G-Man'i koruyacak ama şu anda koruyamadılar. G-Man'i öldürmeye çalışıyorlar. Şimdi nasıl olacak ben anlamadım ki.
Ya da arkadaşlar teoriyi bir sonraki bölümlerde falan yaparız. Yani bir sonraki videolarda falan. Şimdi kamerayı niye açtı oğlum bu ya? Allah Allah. Şimdi gelelim diğer bölümlerimize. Demek ki diğer bölümleri de sonra <laughs> izleyelim. Başka bir yayında izleriz onları da ya. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.